bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Doktor Murat Kuter ve Profesör Doktor Füsun Kuter tarafından kurulan Kuter Yayıncılık ve Tanıtım Hizmetleri, iletişim, yapım, yayın ve medya alanlarında faaliyet göstermektedir. Ayrıca Yalın Enstitü Derneği'nin Bursa temsilciliğini de yapmaktadır. Kuter İletişim, müşterilerinin iş hedeflerine ulaşmalarına katkı sağlayacak iletişim stratejilerini oluşturmakta, projeler geliştirmekte, bunların hayata geçirilmesini sağlamaktadır. Bu bağlamda kurumlara yönelik iletişim danışmanlığı, medya ilişkileri yönetimi, stratejik iletişim planlaması, itibar yönetimi ve sosyal sorumluluk projeleri alanlarında çalışmalar yapmaktadır. Kuter Yayıncılık, kültür mirasını gelecek kuşaklara bırakmak amacıyla yola çıkarak Bursa'dan İlkler, İstiklal Marşı ve Mehmet Akif, Mudanya'nın yirmi altı ay bir haftası, Bursa'da bir mucit, Tofaş Spor Kulübü otuz beş yılın hikayesi, İnsan ve Ekmek ve Tarihe Yön Veren Bursa isimli kitapları hazırlamıştır. Kuter Yayıncılık bu faaliyetlerin yanı sıra Buttim Gazete gibi kurumlara yönelik periyodik yayınlar da hazırlamaktadır. Kuter Medya, bünyesinde Bursa'nın haber portalı bursa haberevi nokta com, ülkemizin en popüler spor bilim sitesi sporbilim nokta com adreslerini barındırmaktadır. Kuter Yapım, bilgi ve yaratıcılığa dayalı uygulamalarıyla kurumlarınıza yönelik tanıtım filmleri, kurum içi eğitim filmleri ve kültürel değerlerin yeni nesillere aktarılması adına hazırlanan belgeseller noktasında yaratıcı çözüm ortağınız olmayı hedeflemektedir. Kuter kendisini her zaman müşteri ve paydaşlarının yerine koyarak hareket ederken, tüm hizmetlerinde geniş bir bakış açısıyla çözüm üretmeyi ilke edinmiştir. Etik değerlerin ön planda tutulduğu yalın bir çalışma anlayışını benimseyen Kuter, hizmet verdiği kişi ve kuruluşlara sunduğu stratejik bakış açısıyla da fırsatları doğru değerlendirmeyi ve fark yaratmayı hedeflemektedir.